Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu rabi'u minel babi sadisi. Altıncı babının dördüncü dersini okuyoruz. Feiza faslun feiza erade şuru'a fil kıraati. Ne zaman kişi kıraate şuru' edince, feiza ne zaman ki erade irade ederse kâre eşşuru'e başlamayı fil kıraati kıraate. Yani kişi okumaya başlamayı irade edince istiaze, istiaze eder. Euzuyu ne eder? Çeker. Nasıl istiaze? Fekale diyecek ki Euzu billahi mineşşeytanirracim diyecek. Hakeze kâlel cumhuru minel ulemâi. Ulemaların cumhuru, cumhurul ulema bu şekilde demişler. Ne demişler? Okumaya başlamak istediği zaman, yani okumanın evvelinde ne eder? Euzuyu çeker. Ve kâle ba'du selefi, selef alimlerin bir kısmı demişler ki yeteavvezu ba'del kıraati. Kıraati okumayı bitirdikten sonra euzu ne eder? Çeker. Euzu'yu kıraatten sonra ne eder? Getirir. Delil li kavlihi teala fe izâ qara'tel Kur'ane festaiz billahi mineşşeytanirracim. Bak, zahire bakarsak fe izâ qara'tel Kur'ane, sen ne zaman Kur'an'ı okursan festaiz billahi mineşşeytanirracim. Bak, Kur'an'ı okuduktan sonra bunu yap. Oldu mu olmadı? Şimdi selef alimler e, tevile fazla ne etmiyorlar? Yanaşmıyorlar. Ayetleri, hadisleri zahiri üzerine ne ederler? Hamil ederler. Zahire göre فَاِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ, ne zaman ki Kur'an'ı ne edersen? Okursan. Peki ve takdirul ayeti indel cumhuri. Cumhurun yanında, hani cumhur diyor kıraatin evvelinde euzu çekilmeli. Ayetin takdiri cumhurul ulema yanında. Cumhurul ulema deyince selefin bir kısmı da içinde var. Halefin tamamı var. Diyorlar fe izâ ere'tel kıraete festaiz. Onlar kıraateden eretel kıraate alıyoruz. Zikrul melzum iradetünne lazım. Oldu. Selef bu müteşabih ayetleri, hadisleri Uygun manaya ne ederler? Hamlederler, tevil ederler. Selef ise mümkün derecede onlar ayetleri, hadisleri zahiri üzerine ne ederler? Hamle ederler. Burada da aynı öyle. Zahire bakarsak Feyza karatel Kur'an'a demiş. Feyza karatel Kur'an okuduğun zaman eûzü çek. Zahir budur. Oldu. Ama manaya bakarsak, münasebete bakarsak ya eûzü ne demek? Şeytandan sakınmak. İbadetin başında, kıraatin başında insan şeytanın şerrinden, vesvesesinden, desisesinden Allah'a ne eder? Sığınır ta ki o ibadette şeytan ne etmesin? Halel getirmesin. Peki eûzü kıraatin evvelinde mi getirilir, sonunda mı getirilir? Onu söyledik. Eûzünün, taavvuzun keyfiyeti, sıfatı nedir? Sümme sıfetu taavvuzi. Bazı nüshalerde sıgatu taavvuzi, o daha iyi. Taavvuz sıgası kema zekerna. Zikrettiğimiz gibidir. Nedir? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Sırası budur. Ve kâne cemaatun mines-selefe. Bak bir cemaat değil. Selefin çok cemaatleri yakulune diyorlardı. Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Yani onlar ne yapıyorlardı? Es-semi'il alimi ilave ediyorlar. Peki bu şekil olursa ne olur? Diyor ve la be'se bihaza. Bununla bir be's, bir sıkıntı yok. Velakinnel ihtiyare huvel evvel. İhtiyar evveldir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen de evveldir. Peki taavvuzun hükmü nedir? Bak, auzu nerede çekilir? Kıraatın başında mı sonunda mı? Öğrendik. Muhtar sıgası, taavvuzun sıgası nedir? Onu öğrendik. Bu sefer neyini öğreniyoruz? Hükmünü öğreniyoruz. Ve sümme inne taavvuze mustahabbun. Leyse bivacibin.
وليس
Taavvuz mustahabdır, ne değildir? Vacip değildir. Sümme inne taavvuze mustahabbun leyse bivacibin.
وليس واجب.
Öyle der misin ki?
وليس vav da var.
Yok. O olmasa daha iyi. Sümme inne taavvuze mustahabbun, mustahabdır. Leyse bivacibin. Olsa da olur, olmasa da olur. Mustahabdır, ne değildir? Vacip değildir. Peki kimin için mustahab? Ve huve mustahabbun li kulli kari'in. Kur'an okuyan herkes için. Sevon kana fis salati ev gayriha. İster namazda olsun, ister namazın gayrisinde olsun. Biri namazda bir sure okurken avuzu çekmesi nedir?
Müstahaptır. Şafii mezhebine göre bir zem-i sureyi namazda okuyorsun. Besmele ile birlikte auzuda nedir? Müstahaptır. Ve yustahabbu fi salati fi kulli rakatin ala sahih minel vecheni inde ashabina. Ve yustahabbu fi salati namazda mustahabdır taavvuz. Fi kulli rakatin her rakatten nedir? Mustahabdır. Ala sahihi minel vecheni inde ashabina. Sa eshablarımız yanında, Şafii alimlerin yanında iki vecih var. O iki vecihden sahih veçhe göre her rekatte salat nedir? Şey, taavvuz nedir? Mustahaptır. Birinci rekatte Besmele Fatiha okuyorsun, taavvuz sünnet. İkinci rekatte de öyle. Nerede Fatiha'yı okursan, taavvuz okursan, şey, Zem-i Sure okursan, Besmele ile birlikte taavvuz nedir? Mustahaptır. Ve alel veçhi sani, eshablarımızın yanında sahih olan vecih değil de diğer veçhe göre innema yustahabbu fi rakatil ula. Biz genellikle bunu uyguluyoruz. Birinci rekatta nedir? Mustahaptır. Birinci rekatta Eûzu, Besmele, Fatiha. İkinci rekatta Besmele, Fatiha. Taavvuz yoktur. Oldu mu? Peki fe in terekehu fil ula.
Birinci rekatta.
Eğer birinci ne ederse eta bihi fis saniyeti. O birincide getirmediği için ikinci rekatta ne eder? Onu telafi eder. Orada getirir. Bu birinci görüşe göre, şey ikinci görüşe göre. Birinci veçe göre yok. Birincininki ayrı sünnet, ikinci ayrı, üç ayrı, dört ayrı sünnet. Birini terk edince birinci, ikinci de onu yerine getirir değil. Zaten birincide de ayrı sünnet, ikincide de ayrı sünnet. Birincide terk ettin gitti, ikincide ikinin yerine getirirsin. Ve yustahabbu taavvuzu fi tekbiretil ula min salatil cenazeti. Cenazet, cinazet ikisi de caizdir. Bak cenaze namazında birinci tekbirde taavvuz nedir? Mustahabdır. Hani Şafilerde birinci tekbirden sonra Fatiha okunur. Eûzu, Besmele, Fatiha. Orada da nedir? Sünnet. Ala esahil veçin, iki veçiden en esahına göre. Ama diğer veçe göre yok. Cenaze namazında sade Besmele, Fatiha okunur. Eûzu getirilmez. Cenazet, cinazet, cenazeden geliyor. Cenaze mana setere. Niye cenazeye cenaze deniliyor? Ölen meyite cenaze deniliyor. Çünkü o da kabirde setir ediliyor, örtülüyor. Oldu mu? Faslun ve yenbaghi en yuhafaze yahut en yuhafiz ala kıraati Bismillahirrahmanirrahim fi evveli kulli suretin. Her suretin başında Besmele'nin kıraatini muhafaza etmek uygundur. Siva beraete. Beraet suresi hariç.
Tövbe suresi.
Tevbe suresi hariç. Oldu. O da diyor çünkü azap ayetlerinden bahsediyor. Besmele de rahmetten bahsediyor. Onun için uygun değil. O şekil yorumluyorlar. Fein ekserel ulem hakikaten yok. Hakikaten her surenin başında Fatiha'nın muhafaza etmesi gerekli midir? Evet. Fe inne ekserel ulemai ala enneha ayetun. Ekserel ulemaya göre besmele bir ayettir. E ayetse sen okumazsan o surenin bir ayetini, ilk ayetini eksik okumuş oluyorsun. Delil nedir? Ekserel ulemaya göre ayettir. Haysu kutibet fil mushafi. Çünkü mushafta yazılmış. Kur'an'da olmasa niye Kur'an'da yazılsın ki? Ve kad kutibet fi evvaili suveri sive beraet. Beraet hariç bütün surelerin evvelinde var. Ama fe in qara'aha, kişi okursa, öyle değil mi? Kişi her surenin başında besmele ne ederse, okursa, kâne musbiten kıraatel hatmeti. Bu adam hatmul Kur'an'ın kıraatini ispat etmiş oluyor. Bazı nüshelerde mutkinen kıraatel hatmeti yahut da müteyakkinen heh, müteyakkinen kıraatel hatmeti. Bu hatmin kıraatini kesinleştirmiş, pekiştirmiş demektir. Yani bir Kur'an'ın hatmini bu adam yakinen okumuş oluyor. Niye? Çünkü hiçbir ayeti eksik bırakmamış. Öyle değil mi? Evi sureti yahut da surenin kıraatini ispat etmiş veyahut da teyak, teyakkun etmiş. Yani bir surenin başında besmele okuduysa bu adam bu sureyi tamamıyla okumuş. Bir hatmul Kur'an'da besmeleler hep okunmuş ise bu adam hatmu ne etmiş? E, teyakkunlu, yani yakini bir şekilde bitirmiş veyahut da ispat etmiş. Ve izâ ehalle bil besmeleti, besmele halel verirse kâne tariken ba'del Kur'an indel ekserine. O zaman Kur'an'ın bir kısmını terk etmiş oluyor. Sure okumuşsa sureyi tamam okumamış oluyor. Hatm in, hatm indirmişse hatmi tamam okumamış oluyor. Fe in kânetil kıraatu fi vazifetin, eğer bu okumak bir vazifededir, yani bir görev icabidir. Aleyha cu'lun, o vazife üzerine de cu'l var.
Mesela hani adam para veriyor bana bir hatim oku. Parayla okunur, okunmaz mı? O ayrı bir konu. Eğer kıraat bir vazifededir, o vazife üzerine ne var? Bir cu'l, bir ücret var. Ke He?
Caal seydi. Caal diye hareket atmış.
Cu'lun biliyorum. Bir bakın cu'l mana ücret. Hani bir işi alıyorsun, ücretini veriyorsun ya. Biri icara ediyorsun, para veriyorsun. Onun ismi nedir? Cu'lundur. Hmm. Bakın, bildiğim kadarıyla cu'ldur. Lügate bakın. Mesela ne gibi? Kel esba'i. Esba'lar gibi, subu'lar gibi, vel ezzai ezzalar gibi, elleti aleyha evkafun. Onların üzerine bir takım şeyler vakıf edilmiş ve erzakın bir takım rızıklar, paralar veyahut da ücretler konulmuş. Öyle değil mi? Mesela e, bir hizip Kur'an ücreti bu kadardır. Veyahut da günde bu kadar Kur'an okuyan ölülere, meyitlere, insanlara işte bu tarlanın yemeğinden, gelinden faydalanır, bu kadar faydalanır. Öyle bir durum olduğu zaman, öyle değil mi? Kânel ihtinâ bil besmeleti eşşedde. O zaman besmele ihtimam vermek daha nedir? Şiddetlidir. Bildiniz değil mi? Bak tekrar ediyorum. Fen kânetil kıraatü fî vazifetin aleyha cu'lun kel esba'i vel ezzâ'illeti aleyha evkâfun ve erzâkun kânel ihtinâ bil besmeleti eşşedde. Niye? Çünkü ücret karşısında okuyor. Besmele bir ayet olduğuna göre esah da budur. O zaman besmele okunmazsa bu o ücreti tam hak etmemiş oluyor. Niye diyor daha eşeddir? لِيَسْتَحِقَّ مَا يَأْخُذُهُ يَقِينًا. لِيَسْتَحِقَّ مَا يَأْخُذُهُ يَقِينًا. Yakinen aldığı şeye müstahak olsun. Aldığı ücrete ne olsun? Niye لِيَسْتَحِقْ مَا يَأْخُذُهُ يَقِينًا? Niye yakinen diyoruz? Hani bazılara göre besmele sureden değil. O zaman okunmazsa da yine müstahak oluyor. Ama besmele sureden ise o zaman müstahak olmamış oluyor. Yakinen müstahak olması için besmele okuması lazım. Ha, besmele okuduğu zaman ayetten değilse de teberrük için okumuş oluyor. Ayet, bes, e, sureden bir ayetse zaten eksik bir ayet bırakmamış oluyor.
Yani bu subolara göre nasıl oluyor? Hani cual dedi ya.
O belli bir şey değil. Yani mesela diyelim adetler icat edilir. Öyle değil mi? İkinden sonra bir yerde toplanır, herkes bir cüz okur. Öyle değil mi? Herkes kendi bir sure veya seçer.
O ücrete tabi olmak için, o subu'lara, o ezzarlara ta- müstahak olmak için. Yok yok. O vakıflara, erzarlara müstahak olmak için o subu'ları okur, sumunları okur, cüzleri okur. Yani değişik değişik yöntemleri olabilir. Şu an bizim asrımızda hatimle para okutuluyor ya. Yakinen ben hatmi okumuşum, bitirmişim, bu ecre müstahak olmuşum diyebilmesi için ne etmeli? Besmeleleri okumalı. Oldu mu? Hanefilere göre besmele ayetten, şey sureden bir ayet değildir. Niye diyor besmele ihtimal daha şiddetlidir ta ki ma liyestahikka ma ya'huzu yakinen fe innehu iza ahalle bi lem yestahikka şey'en minel vakfi inde men yekul el besmeletu min evaili suveri. Besmele surelerin evaillerindendir diyenlere göre kim besmeleye halel verirse, öyle değil mi? Vakıf edilen bir şeye müstahak olmaz. Fe innehu şenhal iza ahalle karı halel verirse bihi neye? Lem yestahike şeyen minel vakfi. Hani o ezzarlara, o esbalara vakıf edilen şeye müstahak olmaz. İnde men yekulel besmelet min evveli sure. Bak onların yanında müstahak olmaz. Ha, hakiki olarak müstahak, yakinen müstahak olması için besmele okuması lazım. Ve hazi dakikatun nefisetun. Bu çok kıymetli bir dakika, bir noktadır. Yeteekkedül i'tina'u biha. Bu dakikaya ihtimat vermek ve işaat ve bunu yaymak çok önemlidir İmam Nevevi diyor. Bizim asrımızda ücretle Kur'an okumak nedir? Yaygın. Bir Hanefi dahi Kur'an okuyorsa, Hanefilerin çoğuna göre besmele ay bir ayet olmamasına rağmen şüpheden kurtulmak için, yakinen o ücrete, o cu'le müstahak olmak için besmele okuması nedir? Gereklidir. Feslun. Feiza şer'a fil kıraati. Kişi